Evet, merhaba arkadaşlar.
Arkadaş.
Bugün size Minecraft'ın açlık oyunlarında ikinci gününü oynayacağız. O Creative'deki evimi bıraktım ve Creative'de değilim. Bunların hepsini kendim yaptım. Creative'den almadım. Bunları da madenden buldum.
Oğlum sen neredesin ya?
Yenilerini yaptım. Eskisi bit. Oğlum ben ne bileyim neredeyim. Vallahi ben de bilmiyorum nerede olduğumu. Birazcık daha elmas. Ananı spider spider spider. Koş koş koş.
Hoş hoş hoş. Ananı ananı örümcek örümcek.
Ananı ananı örümcek geldi vallahi billahi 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 billahi.
Bir anda örümcek zannettim.
Ölürsem var ya anasını satarım.
Örümcek kız aldım.
Spider eye. Oğlum koy. Skeleton. Ağzına sıçayım ben seni. Ağzına sıçayım oğlum. Ananı. Ananı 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 ananı. Dolambaç oynuyoruz. Has has. Bom.
<laughs>
Has siktir has siktir has siktir has siktir. Oğlum ben ne yapacağım ya?
Ananı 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 4 tane creeper.
Creeper değil o, creeper.
2 tane örümcek abo abo. Kaç.
Hop dediğimin çocuğu. Eğer beni öldürsen var ya, adresini alır gelirim.
Koş kaç Allah.
Has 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 has.
Bak bak.
Ana ne?
Ok
Kim ne vurdu?
köpek ısırdı. Ok ısırdı.
Yok lan.
Ok. Ok ısırdı.
Canım gidiyor.
Niye?
Spider eyes. Ya bana ne vuruyor lan? Lan? Bir şey vuruyor bana oğlum.
Skeleton.
İskelet. İskeletonun ağzına sıçayım lan ben. Ne oluyor lan?
Allah arkadaşlar.
Birbirine vuruyorlar. Hasiktir hasiktir hasiktir. Öleceğim. Öleceğim. Öldüm. Ya.
Eşyalarını aldım kanka.
Ya of ya, kıçına sok eşyaları.
Atayım mı?
İstemez.
Niye?
Ay. Ay bir salak. Ya yaklaşma bak arkadaşım.
Ananı. 4 tane zombi geldi ya.
Ya elmas gitti ya.
4 tane.
Hayır, creeper. Ay, yedi çocuğu. Bom. Hadi be. Niye patlamıyorsun gerizekalı? Bom, oley. O da patladı. Oo, bedavadan ev çıktı.
Oğlum bedavadan ev kazandım valla.
Çocuk acıkırsak hemen çürük et.
Ana evi.
Anne eski evim.
Lan ben evimi yapmıştım.
Bu ne lan? Kapısı nerede lan bunun? Vay, anvil earth.
Ananın zombi. Creeper! Patlama lan şimdi.
Az siktir. Örümcek var. Bodoslama dalıyor bana. Giremiyor ki.
Ay ki bunu bulmuşum lan.
Ananı. Ananı.
Ya Creative'de yaptığım evi kaybettim.
Evimi kaybettim. Evim patladı. Ben şimdi buraya gerekiyor. Öldürdüm.
Ulan kıyafeti yapsaydım hemen.
Zıplatmam lazım.
Yapamıyorum ki.
Elmas almam lazım. Zıplarım. Al.
Ya sen buraya gelmeyeceksin oğlum. Gerizekalı. Bak ya. Alayım da yiyeyim, acıkırsam yerim. Abi git. Elmas gitti ya. Ona üzülüyorum.
Benim de gitti ne var? Ben onu sana bir şey atayım mı?
Oo, örümcek gözü. Yok istemez.
Kapının arkasında attım. Bye. Tschüss.
İpi nereme sokayım lan ben? Abicim pis manyak. Bir işim var benim.
İyi.
Hiçbir şey gözükmeden gidersem yaşadık. Ya koşsana. İleride bir ev olacaktı.
Zombi
Salih sen kurdun değil mi o evi de?
hangi evi?
Bir tane kırmızılı vardı ya dışı. Aha. Aha da Ranza vallahi buldum. Vallahi buldum. Chest'te bir şey var mıydı lan? Hı?
Bilmem.
Var mıydı lan, sana soruyorum. Hey.
Kapıyı kırdım.
Ananı. Uuu.
Ben yaptım.
Elmas kılıç.
Sana yaptım.
Uha sağ ol bamba. Manyak güzel. Ananı ananı iskeleton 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 iskeleton.
Creeper!
Hayır de git. Hoş hoş hoş.
Yakan yaptım.
Oh yeah.
Ya yakan bir şeyi
Bu ne lan?
yakan yaptım kan. Nasıl? Kan.
Hı?
Sen neredesin?
Efendim. Oğlum ben şu an karmaşık bir yerdeyim. O kırmızı eve gideceğim. Orası evim olsun. Oğlum yatak falan her şey var lan orada. Her bok var.
Ben koydum.
Canım da dolsun birazcık.
Evimi kaybettim.
Uf, inek zannettim ya. İnek zannettim vallahi, inek zannettim.
Evimi kaybettim ben de olmaz. Evime girme lan.
Oğlum ev müthiş lan.
Evime girme.
Bana ne? Zor durumda kaldığımızda girebiliriz. Kapı burada.
Villaya da girebilirsin.
Vay vay. Ben bunları alırım ki. Oh be. Oh.
Ben de villa var oğlum hava.
Lan bak git lan.
Benimki ne? Normal mi? Oha, easy olsun lan bari.
Benimki iyiydi. Zor.
Bir de ben onu zorlaştırırım. Da. Bende bir şey yok lan.
<laughs>
Bon var. Bone meal yapacağım. Nasıl yapıyorduk? Aa, buldum.
Renkli pantolon.
Deri lazım bana.
Renkli pantolon. Aa, deri bende var.
Yemin et. Versene.
Kapının arkasına bırak.
Burada örs var.
Kapının evin arkasında.
Şunları ben alayım da kırmızı yünü de alıp gideceğim ben buradan pampa.
Hey, zombi. He? Ne?
Kırmızı yünü de alıp da gideceğim.
Kırmızı yünü mü? Niye?
Öyle. Eşyaları alıp gideceğim. Başka yerlere taşınacağım. Ya bunu kıramam zombi ya.
Evet. Saatte kalıyor.
Yaparım ki.
Siz yapın. Ben yorumda.
Yatak lazım, önemli olan zaten bana yatak. Tablo. Tablo, tablo, tablo. Tablo, tablo, tablo. Tablo, tablo, tablo. As. As ya.
<laughs> Ben de öyle. Ben bir çıkıp giriyorum.
Tablo, tablo, tablo.
<laughs> Oğlum birisi girmiş.
Oha, tabloya bak, uçuyor. Tablo, tablo, tablo.
Kaan.
Bizimki değil mi?
Hı hı.
Niye girmek istesin lan bizimkine? Tablo, tablo, tablo.
Oyunda şu an. Beni kovalıyor. Anana.
Has, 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 has. Yangın olmasan. Ya ben burada iyiyim.
Kovalıyor. He?
Ben burada iyiyim.
Senin evine doğru geliyor. <laughs> Geldim bile.
Gelme! Ya yo, yoksun ki salak.
Görünmedim.
He tabi tabi görünmezsin. Ben de yedim.
Evet.
Onun tablo duruyor lan orada.
<laughs>
Tablo tablo tablo.
Camlar cam.
Uf, o kadar yünü nereden buldun salak?
Buldum işte ya.
Uf zenginim. Eğer ölürsem var ya, o iskeletin evinin numarasını almam lazım. Kesin. Ha, burayı bulurlarsa bir tek aha şu iron'ı bırakacağım.
Hayır mı?
Iron ne lan? Demir iron demek. Salak.
Demiri niye böyle?
Demir, bende demir yok ki. <laughs> Ya yanlış söyledim.
Niye hayır diyor?
Şunları boşaltayım.
Yanına ışınlandım. Görünmezlik iksiri içtim.
As ya.
Zombi'den görünmezlik iksiri çıktı.
Idle army.
Zehirlendim.
İki can gider ya öyle.
Kaan.
Aa gülüm.
Ben çıkıp geliyorum.
Niye, ne oldu?
Kasıyor.
Benimki hiç kasmıyor valla.
Heh, şimdi kasmıyor oh be.
Glowstone'ları da alacağım.
Ananı. Oğlum iki tane adam giymiş.
Girdiyse girmiş, hoş gelmiş. <laughs>
Oğlum senin eve doğru geliyor.
Gelsin bakın, geleceği varsa geleceği de var. Oğlum, Diamond Swords var. Hava mı atıyorsunuz ya?
Bende de var. Ne var? İki tane.
Bir tane versene.
Ne?
Lazım işte, ver lan. Hoppala pagamba.
Evin kapının senin olduğun yerden çıkarım her yerden ben.
Çık bilerek. Oğlum sen creative'desin şu an biliyorum.
Altındayım şu an.
Evet. Ya oğlum nasıl başka iksir alacaksın? İksir yapmak çok zor.
İkisi yapacağım.
Yapamazsın ki. Creative'desin biliyorum. Creative'den aldın hemen Survival'a geçtin. Biliyoruz.
Lazımdı.
Ne için lazım lan?
Zombileri sıkmak için lazım.
Bana da o zaman ne hile yapıyorsun? Hile yok. Allah Allah. Ben şu an hilesiz oynuyorum farkındaysan. Bunu sattığımın çocuğu ne biçim bir iskelet çıktı. Hepsi arkadaş çok değerli şeyler alırım. Her şey, bütün zombiler üstüme gelir. Hiç değersiz eşya alırım. Hiçbir tane bile zombi göremem. Ne biçim iş ya bu?
Ama kurt gelir. Kurt bir şey yapmaz. Vurmadan
Ya sanki ben bilmiyorum ya.
bir sürü şey var.
Olsun. Bunlar işte ışık taşlarını yaparım. Ne yapıyorsun lan? Manyak mısın? <laughs> İki tane var orada.
Nerede?
Hoppala! İşte bu kadar. Evi yıkıyoruz kanka. Evi üstünüzde yıkacağız.
Kaan.
Efendim?
Şu anda ben çatıdayım.
Salak, ben çatıyı parçalıyorum.
Ha, ben uçuyorum.
İşte creative uçuyor. Başka türlü uçamazsın ki.
Uçmuyorsun herhalde. Uçmaya çalışıyorum.
Uçamazsın oğlum, burada admin benim. Ben bile uçamıyorum, sen nasıl uçacaksın salak? Harbiden salaksın ya.
Ben roket alabilirim.
Roket modlu oluyor canım. Modlu multiplayer de oynanmaz.
Roket.
Bizim multiplayer'imiz
Ben madene gidiyorum. Bye.
de get ya.
Oğlum.
Ne var? Oğlum.
Odun kafana düşmesin.
Ya ne düşecek lan? Manyak mısın ya?
<laughs> Odun kafana düşüyor.
Sen delirdin mi video çekiyoruz diye? Allah aşkına kafayı mı sıyırdın? Canım çok az, ben böyle canım niye dolmuyor ya?
Odun kıracağım.
Oha 61 ve 20.
Bir kaç tane ışık taşlı?
Işık taşı değil de ışık taşı tozu var.
Kaç?
Aha, 64'lük oldu bile temizlikten.
Ha, 28 sevinki
Evet, seninki kaç?
2.64.
Benimki 64'lü belki çıkar belki çıkmaz. Bilmiyorum.
Ben toplayacağım.
Ya kıyafet lazım bana ya.
Ben şimdi mi? Oğlum ben de
Ya ben yeni survival'a başlayacağım arkadaş.
kıyafet vereyim mi sana?
Yeni multiplayer'e başlayacağım.
Tamam.
Aynen ya.
Ben vereyim mi?
Yok oğlum, ne multiplayer diyorum lan, kıyafet falan demiyorum salak.
Nasıl vereyim yani?
Ya yeni bir işte multiplayer.
Ha.
Ha.
Ben açayım mı onu?
Yok yok, ben açtım bile açık.
Ya.
Bugünlük bu kadar. Yeni multiplayer'de görüşürüz.